Trabzon, Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde bulunan tarihi ve kültürel açıdan zengin bir şehirdir. Antik dönemlerden günümüze kadar uzanan köklü bir geçmişi vardır. Şehir, farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve bu medeniyetlerin izlerini günümüze kadar taşımıştır. Antik çağlarda Trabzon, Kolhis Krallığı'nın bir parçasıydı ve önemli bir ticaret merkezi olarak biliniyordu. Helenistik dönemde Trabzon, Pontus Krallığı'nın bir parçası oldu. Pontus Krallığı'nın hükümdarı Mitridates Eupator, Trabzon'u önemli bir liman ve ticaret merkezi haline getirdi. Orta Çağ'da Trabzon, Bizans İmparatorluğu'nun bir parçasıydı ve şehir önemli bir ticaret merkezi olarak kaldı. Ancak 1204'te Latin Haçlılar İstanbul'u fethettikten sonra Trabzon'un önemi arttı çünkü İmparator 1. Alexios burayı Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olarak ilan etti. Trabzon, 1461 yılında Osmanlı İmparatorluğu tarafından fethedildi ve Osmanlı İmparatorluğu'nun bir eyaleti haline geldi. Osmanlı döneminde şehir, ticaretin ve kültürel etkileşimin merkezi olarak önemini korudu. Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra Trabzon Türkiye Cumhuriyeti'nin bir parçası oldu. Tarihi boyunca Trabzon, farklı kültürlerin etkileşimiyle zenginleşti ve bu da bugünkü çeşitli kültürel mirasını oluşturdu. Bugün Trabzon'un tarihi eserleri, kiliseleri, kaleleri ve doğal güzellikleri ziyaretçiler için popüler bir turistik destinasyon haline gelmiştir.